Ekonomi Yönetim Topluluğu'nun düzenlediği etkinlikte eğitimci iş insanı Serkan Can Zengin, yirmi birinci yüzyıl becerilerinin değişen dünya üzerinde algı yönetimi konusuna değinerek, algı yönetiminde iletişimin çok önemli bir rol oynadığı konusunu ele aldı.
Şu anda Ekonomi Yönetim Topluluğu tarafından düzenlenen konferansın ikinci aşamasındayız. İlk konferansa olduğu gibi ikinci konferansa da olan ilgi oldukça büyüktü. İkinci konferansta eğitimci iş insanı Serkan Can Zengin yirmi birinci yüzyıl becerileri hakkında öğrencilere bilgiler aktardı.
yirmi birinci yüzyılın bizlere getirdiği yapay zekanın hayatımızın büyük bir kısmını kapladığı ve teknolojik gelişmelerin önümüzdeki yılları etkilediğini anlatan Zengin, konferans anındaki duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Her yıl gelmekten çok keyif alıyorum buraya. Çünkü çok güzel ağırlanıyorum, çok keyifli ağırlanıyorum. Çok güzel bir topluluk vardı. Meraklı bir topluluk vardı, ilgili bir topluluk vardı. O yüzden e, burada olmaktan çok keyif aldığım için herhalde bundan sonraki senelerde ne zaman davet alsam gelirim diye düşünüyorum.
Gerçekleşen konferans sonunda ise öğrenciler ikinci katılım sertifikalarını da alırken düşüncelerini anlattı.
Etkinliğimiz iki farklı organizasyon şeklinde gerçekleşmişti. İki misafirimizi iki farklı konferansla ağırladık bugün. Ee, yönetmen Ersen Çıra ve eğitimci iş insanı Serkan Can Zengin hocamızla birlikteydik. Ee, katılım sağlayan bütün arkadaşlarımızdan olumlu dönüşler aldık ve çok keyifli geçen bir konferans oldu gerçekten. Ee, her ikisinde de ilk konferansa katılım sağlayan arkadaşlarımız ikisinde de bulundular. Bu da bizi çok mutlu etti. Aynı zamanda ekip arkadaşlarımız gerçekten çok özverili çalışmaları ve etkinliğe göstermiş oldukları özenle birlikte hani etkinliğin de güzel geçmesine yardımcı oldular. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadınız etkinlik gününde de.
Konferansın bizim için kıymeti çok büyük. Serkan Can Zengin gibi önemli bir ismi tekrardan ağırladık. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz büyük bir şekilde. E, dört gözle bekliyorduk. Çok güzel bir duygu. Umarım devamı gelir.
Öncelikle konferans çok keyifli geçti. İletişimin geçmişten günümüze kadar ne kadar değiştiğini, neler kattığını bize fark ettirdi ve yirmi birinci yüzyıldaki iletişimin temellerini öğretti bize. O yüzden çok keyifli ve çok verimliydi benim için.